Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'in otuz Temmuz ve beş Ağustos tarihleri arasında geçerli olan haftanın fırsatları kataloğunu inceleyeceğiz. Gıda ürünleriyle başlıyoruz.
Mis tam yağlı üç dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir beş yüz yirmi beş gram yüz kırk dokuz T L. Mis tam yağlı toz peyniri bin beş yüz gram üç yüz on beş T L. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram elli dokuz nokta elli T L. Mis kaymaklı yoğurt bir kilogram elli iki nokta elli T L. Lio salamura siyah zeytin beş yüz gram seksen dört nokta doksan T L. İçim rahat laktozsuz süt bir litre otuz dokuz T L. İçim probiyotik içecek kara mürver ve yaban mersini ya da ahududu ve hibiskuslu iki yüz elli mililitre yirmi iki nokta elli T L.
Anadolu Mutfağı kuru fasulye bir kilogramı elli iki nokta doksan kuruş. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç bir kilogramı elli dört nokta doksan kuruş. Eti Lifalif yulaf ezmesi elli T L beş yüz gramı. Yine burada reçel çeşitleri var. Çilek ve vişne reçeli otuz dokuz nokta doksan kuruş. Ülker Çokokrem kase dört yüz gramı altmış dokuz nokta doksan kuruş. Piyale tam buğday unu iki kilogramı elli dokuz nokta doksan kuruş. Buradan dondurma çeşitlerinden devam edebiliriz.
Algida usta usulü baklava dört yüz altmış mililitre ya da Maraş usulü bol kaymak kadayıf ya da çifte dövülmüş beş yüz mililitre yüz otuz beş T L. Golf Anadolu kakao sade altı yüz seksen mililitre yüz dokuz T L. Patiswiss çikolata kaplı Buket topçuk ya da çilek ya da ahududu ya da böğürtlen, böğürtlen iki yüz elli gram yüz seksen dokuz T L. Golf Maraş'ım kesme sade altı yüz elli mililitre yüz kırk beş T L.
Uno Anadolu Mutfağı, Anadolu Mutfağı tandır lavaş altılı kırk üç nokta doksan T L. Bu Şok'un, yani Uno'nun Şok için ürettiği malzemelerden sanırım. Ekmek de üretiyor Şok.
Evet, lavaşı çok güzel oluyor.
Şok ibaresi oluyor. Uno'nun ürünleri de genelde kaliteli oluyor zaten. Müslümoğlu Lezitam Sultan Maret Dana Macar Sulu Salam iki yüz elli gramı doksan beş T L. Bunlar adet fiyatı, farklı markaların hepsini aynı fiyattan satışa sunmuşlar. Müslümoğlu Özlem Sultan Namet Aytaç Dana Evlik ve Parmak Sucuk dört yüz gram iki yüz kırk beş T L adet fiyatı. Lezitam e, Lezzetlim Dana Evlik Parmak Sucuk üç yüz gramı yüz seksen beş T L olarak fiyatlandırılmış.
Ozmo Hoppa çikolatalı krema dolgulu bisküvi kırk gramı on dokuz nokta doksan kuruş. Eti Paykek şekli şahane iki yüz seksen beş gram yetmiş dokuz nokta doksan kuruş. Eti Popkek mini bitter çikolatalı Hindistan cevizi cevizli E, adet fiyatı otuz dokuz nokta doksan kuruş. Ülker Çokomel çilekli ya da sade on beşli yüz seksen gram elli dört nokta doksan kuruş. Ülker Hanımeller Hindistan cevizli ve çikolatalı ya da limonlu ve beyaz çikolatalı yüz otuz sekiz gram yirmi dokuz nokta doksan kuruş. Saklıköy Antep fıstıklı kremalı bisküvi yirmi dokuz nokta doksan kuruş. Ülker Hanımeller sütlü çikolatalı kurabiye seksen dokuz gram yirmi dört nokta doksan kuruş. Tuzlu kabuklu fıstık seksen dört nokta doksan kuruş. Master Potato patates cipsi altmış gram yirmi dokuz nokta elli kuruş. Ülker Dankek lokmalık Hindistan cevizli ya da havu-, havuçlu tarçınlı yüz altmış gram otuz dört nokta doksan kuruş.
Kron Kola bir buçuk litresi yirmi sekiz nokta elli kuruş. Nescafe Express orijinal doksan dokuz nokta elli kuruş. Uludağ az kalorili gazoz elli altı nokta doksan kuruş. Uludağ az şekerli portakallı gazoz elli dokuz nokta doksan kuruş olarak fiyatlandırılmış. Bir sonraki kataloğumuza bakalım. Haftanın fırsatları yine hatırlatalım. otuz Temmuz ve beş Ağustos tarihleri arasında geçerli olan Şok Market'in aktüel ürünlerini inceliyoruz.
Elidor keratin şampuan dört yüz mililitre ve saç kremi üç yüz elli mililitre yüz on beş T L. Adet fiyatı. Elidor keratin bakım tü-, kürü doksan mililitre yüz altmış dokuz T L. Elidor keratin bakım sütü iki yüz mililitre yüz elli dokuz T L.
Taft saç spreyi ve köpük çeşitleri yüz elli mililitre yüz otuz beş T L. Keops saç fırçası çeşitleri seksen beş T L. Sleepy'nin bezleri burada mevcut. Boylarına göre adetleri değişiyor. doksan dokuz T L fiyatlandırılmış Sleepy Natural bebek bezi ve külot bezi olarak geçiyor. Yine burada Arkomen tıraş kolonyası Cool iki yüz elli beş milim yüz dört T L. Arkomen Cool tıraş kremi doksan gram kırk beş nokta kırk kuruş. Arkomen klasik tıraş köpüğü iki yüz mililitre altmış beş nokta elli kuruş. Arkomen klasik tıraş jeli iki yüz mililitre doksan dokuz nokta doksan kuruş.
Vaseline losyon çeşitleri iki yüz mililitre kakaolu ya da aloe veralı doksan dokuz T L. Old Spice Stick deodorant elli mililitre artı duş jeli iki yüz elli mililitre yüz doksan dokuz T L. Cif krem yüzey temizleyici çeşitleri yedi yüz elli mililitre altmış dört nokta elli kuruş.
Mintax yüzey temizleyici çeşitleri iki buçuk litresi altmış beş T L adet fiyatı bu. Mintax bulaşık deterjanı dört kilogramı doksan dokuz T L.
Mintax yoğun çamaşır suyu dört kilogram seksen dokuz T L. Mintax Ultra bulaşık makinesi tableti otuz üç adet yüz yirmi beş T L.
Bir de burada yukarıda Win ve Derby ürünleri mevcut. Derby tek bıçak banyo tıraş bıçağı on artı üç doksan beş T L. Derby Lady tıraş bıçağı on artı dört doksan dokuz T L. Derby Samurai üç bıçak tıraş bıçağı on dörtlü yüz kırk dokuz T L olarak fiyatlandırılmış. Bir de en altta kasa arkası indirimli ürünlerimiz mevcut. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli bu ürünler.
Dardanel klasik ton balığı üç çarpı yetmiş beş gram yüz on T L. Jacobs orijinal üç, üçü bir arada yüz altmış gram ya da ikisi bir arada onlu paket yüz beş gram elli T L. Vernel Max konsantre yumuşatıcı çeşitleri dokuz yüz altmış mililitre yetmiş beş T L. Johnson's duş jeli çeşitleri dört yüz mililitre doksan dokuz T L.
Evet, diğer sayfamıza bakalım. Haftanın Win ürünleri olarak geçiyor. Mis tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir yüz kırk dokuz T L, altı yüz grammış bu. Da, Deren çay harman bir kilogramı yüz on T L, yüz yirmi dokuz T L yerine yüz on T L.
Amigo Antep fıstığı yüz on T L Win uygulamasıyla, Jacobs Selection Win uygulamasıyla yüz otuz beş T L.
Eti Nero daha kakaolu dörtlü dört yüz kırk gramı yetmiş dört T L yerine elli beş T L'ymiş. Blade ve, e, Emotion deodorant çeşitleri yüz elli mililitre yüz altmış T L yerine doksan beş T L. Duru sıvı sabun okyanus ve avokado kokulu bu da beş yüz mililitre altmış dört lira yerine kırk beş T L indirimle. Bu cepte şoku uygulamasıyla alabileceğiniz indirimli ürünler. Evet, tekrar hatırlatalım. Bunlar otuz Temmuz ve beş Ağustos tarihleri arasındaki ŞOK Market haftanın fırsatları ürünlerine göz attık. Bizi izlemeyi devam edin. Videomuzu beğenmeniz ve kanalımızı takip etmeniz bizim için önemli.
Teşekkür ederiz.
İyi günler dileriz.